Hi everybody, bugün sizlerle birlikte The Raffle App projesini inceliyoruz. Evet, şimdi Türkçe'ye çevirerek devam edelim. <clears throat> Neden çekiliş uygulaması diye sorulmuş. Yani Raffle App. Neden Raffle App diye soruluyor. Burada Raffle'ın gördüğünüz üzere sembolü verilmiş. Token sembolü burada RAFFLE diye çevirebiliriz. Raffle 1 ultra deflasyonist otomatik getiri sağlayan piyango DApp'i demişler. Burada pasif gelir olduğundan bahsediyor. Çekilişi kazanın, basitçe belirteçleri izleyerek holding yapın diyor. Cüzdanınızı tutun diyor çekilişi diyor. Burada kayıpsız piyango demiş. Devasa BNB havuzumuzdan pay kazanmak için ücretsiz günlük çekilişimize katılın diyor. Yoğun alım basıncı diyorlar burada ise. İnsanların daha fazla çekiliş bileti istemesi nedeniyle sürekli satın alma baskısı. Ultra deflasyoner her gün sürekli olarak değer katarak raffle jetonlarını geri alıyor ve yakıyoruz. Bir gelecek inşa etmek demişler ve burada da sonsuza kadar basit bir raffle olmak istemiyoruz. Bu alana dikkat edin diye detayı vermişler. Büyük topluluk bölümünde ise üyelik hem bizim şaşırtıcı topluluk Twitter, Telegram adreslerimiz için demişler. En son güncellemeler alın diyorlar ve biraz yazı karışık, Türkçe çevirisi iyi değil, İngilizce olarak aslında devam etmek lazımdı. Geçiyorum. Burada ise nasıl Trust Wallet'ı ve MetaMask'ı kullanacağınızla alakalı bir bilgi veriliyor. Gördüğünüz üzere buradaki resmi, adımları inceleyerek PancakeSwap'taki eklentisiyle birlikte MetaMask'a veya Trust Wallet'e satın alma işlemi yapabilirsiniz. Buraya basarak ise Telegram adreslerine yönlendiriliyorsunuz. Telegram'dan gruplarına katılalım. Bu şekilde buradan da işlemleri takip edebilirsiniz. Topluluklar hakkında bilgi alabilirsiniz yani. Kayıp olmayan çekiliş demişler. Ödüller The Raffle uygulamasının otomatik olarak oluşturulan havuzu tarafından oluşturulur demişler. Bunların dışında sözleşme adreslerini vermişler. Ben bunu size zaten YouTube'daki yorumlar kısmından vereceğim. Başka anlatacağım bir şey var mı bakalım. Sonraki çekiliş burada yazıyor. 2 gün 5 saat sonra 51 dakika sonra başlayacak. Bilet almak için buraya tıklıyorsunuz. Yine sizi Telegram adresine atıyor. Her gün 10 kazanan. Onlardan biri ol demişler. Bugün şanslı gününüz olabilir. Çekiliş ödül havuzumuza erişim kazanın ve benzeri olmayan bir piyangoyu deneyimleyin diye belirtilmiş. Burada sık sorulan sorular var. Gördüğünüz üzere Binance Smart Chain Scan bölümü burada. Sizinle beraber bakalım. Daha yepyeni bir proje. 4 adres şu an bu parayı tutuyor. Ya onlara zaten admin'in kurduğu cüzdanlar. Bunun dışında PancakeSwap'tan almak için ise yine sizi Telegram'a yönlendiriyor. Çünkü site yavaş yavaş kuruluyor. Yeni bir proje. Belirteçler nelerdir demişler. Burada ise toplam arzın 1 trilyon olduğundan bahsediyor. Toplaşan arzın 900 milyar adet olduğundan bahsediyor. Yanlış değilsem bakalım bir saniye.
Evet, doğru söylüyoruz. Burada ise takım jetonlarından bahsetmiş. 0 diyorlar. Şu an takımda bir jeton yok. Toplam vergi %10. %4'ü likiditeye ekleniyor. %3'ü RFI demişler. Havuza da %3 olarak eklendiğinden bahsetmişler. Roadmap bölümü burada. Uzun vadeli yol haritamız şu anda geliştirme aşamasındadır. Ancak beyaz bültenimizin yayınlanmasıyla görüntülenebilir olacaktır demişler. Yani whitelist'ten bahsetmişler. Onun dışında Telegram adresinin açıldığından, Twitter'larında açtıklarından, web sitesinin tasarımı yapıldığından, sosyal medyadaki influencerlarla çalıştıklarından, CoinHunt'ta listelenmişler. CoinHunt'ta 1000 Telegram üyeleri olduklarından bahsediliyor. Madeni para avı promosyonu demişler. Bunlar da yapılacak uzun vadedeki, kısa vadedeki yapılacak işlemleri sırayla yazmışlar. White paper'ları, ön satışları, PancakeSwap'a likidite eklenmesi ve kilitlenmesi, 1000 holder'a ulaşmak, PooCoin reklamları, 2000 holder, 2000 Telegram üyesi, CoinGecko, CoinMarketCap ve Blockfolio'daki listelenmelerinin başvuruları yapılması, CEX.IO'daki müzakerelere başlamadan bahsediyorlar. 5000 holders, 5000 Telegram üyesi gibi hedefleri var ve CEX.IO'da listelenmeyi bekliyorlar. Raffle nasıl raffle'a girerim diye belirtiliyor. Her 24 saatte bir saat 3'te, saat 11'de yani 23'te UTC saatine göre demişler. Çekiliş ödülleri nelerdir diye yazıyor. Buradaki gördüğünüz gibi %50'si 10 çekiliş kazananı arasında bölünür diyorlar. Çekiliş potunun %25'i yakılacak. Pazarlama için ise %25'e ayrılacağından bahsetmiş. Başka anlatacağım bir şey var mı bakalım. Önerilen kaymayı %12 olarak ayarlamanızı istemişler. Twitter adreslerine sizin için bakmak istiyorum bulabilirsem. Burada Telegram adreslerini vermişler. Twitter'ları nerede bakalım. Twitter'larını sizin için hemen linkini kopyalıyorum. Evet, 3465 takipçileri var. Biz de takip ediyoruz. Son paylaşımlarını burada görebilirsiniz. Topluluklarıyla alakalı bilgi almak için takip edebilirsiniz. Başka anlatacağım bir şey kalmadı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.